Türk milliyetçiliğinin simgelerinden Ozan Arif, vefatının üçüncü yıl dönümünde Samsun'da düzenlenen iki etkinlikte anıldı. Anma törenlerinden ilki bugün saat on ikide Ozan Arif'in Samsun Kıranköy Mezarlığı'ndaki kabri başında gerçekleşti. Ozan Arif, ruhu için okunan Kur'an-ı Kerim ve hatim dualarıyla yad edildi. Ozan Arif'i anma programlarından ikincisi ise saat on dört otuzda Samsun İlkadım Belediyesi Çok Amaçlı Salon'da gerçekleşti. Programın ilk bölümünde Ozan Arif'in Avrupa'da yaşayan sanatçı arkadaşları Cuma Kayacık, Volkan Kutlu ve Mehmet Ali Bilgiç sahne aldı. Programın ikinci bölümünde ise İsmail Türüt ve İstanbul'dan bir grup sanatçı Ozan Arif'in sevilen eserlerini seslendirip şiirlerini okudu. Programda Usta Ozan Arif'in oğlu Mehmet Alp konuşmasını yapmak için sahneye çıktı.
Sen bize Ozan Arif'in emanetisin dediniz. Yanımızda bulundunuz. Ama inanın sizler de bizim için, başta ailem, annem Süheyla Şirin, tüm ailem adına ve benim için babamdan emanetsiniz. Çok değerlisiniz. Çok çok teşekkürler katıldığınız için. Samimiyet babamın hayatında çok önem taşıyan bir vasıftı, bir hasletti. Ozan Arif samimiydi. Galiba babamı en iyi tarif eden kelimelerden biri deseler ki bir sıfat ver Ozan Arif tanımlayan, ilk başta gelen samimiyet olur. Ozan Arif sevdasında samimiydi. Ozan Arif kavgasında samimiydi, öfkesinde samimiydi, davasında samimiydi. Dolayısıyla burada hep beraberiz ve bu samimiyeti devam ettirmek için beraberiz. Ben sevincimi, neşemi sevdiğim insanlarla paylaşmayı seven bir insanım.